Fuat abi diğer koliyi de getir, ben bekliyorum.
Tamam Melike Hanım.
Ben daha sonra mesajları okudum da Ali ne güzel yazmış öyle ya. Allah vergisi, yetenek işte yani. Keşke ben yazmış olsaydım.
Sermet, ben geldim.
Bitti mi okul?
Okul bitti, saate bak.
Farkına varmamışım, kusura bakma. Dur bir dakika dur. Midem ağrıyor zaten, geç. Ali mi gönderdi seni?
Kendi gel.
Ben de yedi. Ne yapalım, pizza mı yiyelim?
Sen gel, beraber yiyelim.
Tamam sen git, ben geleceğim.
Gel.
Tamam tatlım. Tamam sen git, ben geleceğim babacığım.
Çabuk gel.
Emredersin prenses.
Birbirinizle evlenmek için vermiş olduğunuz kararı evvelce bize yazılı olarak bildirdiniz. Biz de bu isteğiniz üzerine gerekli olan araştırmaları yaptık. Medeni halinizi araştırdık. Evlenmenizde bir mani olmadığını gördük.
Kesin araştırdınız mı? Hiçbir mani yok değil mi? Sonradan problem çıkmasın da.
Evet damat bey, kanunen evlenmeye ehil olduğunuz gerçekten anlaşılmıştır. Şimdi bize yazılı olarak bildirmiş olduğunuz isteğinizi sözlü olarak şahitlerimizin ve bizim huzurumuzda da söyler misiniz? Birbirinizle evlenmek istiyor musunuz? Siz Deniz Tunalı, Sayın Can Keskin'le evlenmek istiyor musunuz?
Özür dilerim Can.
Deniz!
Otur biraz, otur biraz. Dur geleceğim ben, tamam.
Yapamayacağım. Deniz! Deniz!
Deniz!
Dur!
Deniz!
Dur! Aç şu kapıyı! Aç şu kapıyı!
Tamam.
Deniz! Bekle!
Narin sen yana geç, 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 geç. Ne? Ya şimdi gözümün önünde nereye kayboldu?
Atıf, bulalım onu ne olur. Çok korkuyorum başına bir şey gelecek diye. Ne olur.
Tamam merak etme bulacağız. Şuradan bir yerden mi saptı yoksa çevre yoluna falan çıkmış olmasın?
Ah Deniz, inanmıyorum ya. Nasıl yaparsın böyle bir şey? Söylersin evlenmeyeceğim dersin. Niye kaçıyorsun? Yapmadığın şey sanki. Başına bir şey gelecek şimdi. Bir duvara toslayacak. Allah'ım ya.
Ya dur tamam sakin ol bak dikkatimi dağıtıyorsun.
Gerizekalı Deniz. Gerizekalı Deniz.
Bulacağız merak etme.
Gerizekalı.
Affet beni Can. Affet.
Ya aklımı oynatacağım Picasso ya. Gece gece bir de senle mi uğraşacağım? Hayır düşüp bayılacaksın üzüntüden. İç şunu.
Bırak.
Ya bir iç şunu, bir rahatla bırak kendini bir.
Yok, yok, yok. Bütün hastaneleri soruşturduk. Hiçbir yerde yok. Emniyetten de sordurduk. Öyle bir kaza yok diyorlar. En azından kötü haber yok. Siz nereye baktınız? Anladım. Anladım. Yani Fırat da peşinden gitti ama şu an telefonlarını açmıyor. Bilmiyorum. Tamam. Tamam, haberleşiriz. Ay. Ya, ya arabası böyle bir hendeğin dibine falan yuvarlandıysa? Ya, ya göremiyorlarsa arabasını? Ne yapacağız? Nerede bulacağız biz bu kızı?
Yok ya öyle şeyler düşünmeyin Irmak Hanım. Kötü bir şey olmamıştır.
Nasıl düşünmeyeyim Şükür? Nasıl düşünmeyeyim? Görmedin mi sen kızın halini? O halde araba mı kullanılır Allah aşkına ya? Hepsi senin yüzünden gerizekalı. O masayı devirmeseydin bunların hiçbiri olmayacaktı. Bacağımı kırıyordun neredeyse. Salak!
İnşallah geberip gitmiştir. Bir çukurun dibinde kimse bulamaz.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Seni öldürürüm be!
Ya Irmak, Irmak! Bir dur, tamam geç.
Öldürürüm seni! Ah! Pislik.
Ne oldu burada?
Amirime sor.
Fırat Bey.
Ne oldu burada?
İnceliyoruz. Arabanıza bir bomba yerleştirilmiş.
Melike Hanım?
Melike Çelik maalesef hayatını kaybetmiş.
Oyun olur lan bu. Ne korkuyorsun oğlum? Telefon çalıyor. Efendim buyurun.
Ben çok kötüyüm.
Tamam Deniz Hanım, sakin olun. Ağlamayın lütfen.
Yapamadım. Kaçtım nikahtan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.